Online oyunlar hayatımızın tartışmasız büyük bir parçası. Hatta bazılarımız için vazgeçilmezi, çünkü artık sadece oyun olmaktan çıktı ve bir spor dalı haline geldi. Ama bazen sıradan bir oyuncu olarak bu dünyada keyif almak oldukça zor oluyor. Fark etmesek bile oyun oynamamızın bilimsel bazı nedenleri var. Nedir abi bunlar? İşte oyun oynadıkça bir ödül veya motivasyon sağlar size. Bir şeyler elde edersiniz. Bu oyunlarda kazandığınız bir başarım olabilir veya CS2'de kasa düşürmek olabilir. Merak ve keşfetme isteği, belli bir komüniteye dahil olma, aidiyet hissi falan filan diye gidiyor işte. Burası evrim ağacı değil sonuçta. Çok uzatmaya gerek yok. Ama en önemlisi de eğlenmek, iyi vakit geçirmek için oynuyoruz.
Hiçbir keyif alamadım. Uzun süre daha oynamayı düşünmüyorum. Siktir böyle maç.
İstisna bazı story single player oyunlar dışında çoğu oyun gayet eğlenceli. İşte bir dünyanın içine giriyorsun, hikayeye dahil oluyorsun, problemleri çözmeye çalışıyorsun ve bir noktada hikaye bitiyor, oyun sonlanıyor. Ama kocaman bir ama, online oyunlar için böyle bir şey söz konusu değil. Bakın, oynayan ve zevk alanlara hiçbir lafım yok. Tamamen zevk meselesi ama binlerce saat oynadığınız CS'nin kaç saatinden gerçekten keyif alarak oynadınız mesela? Pusarak oynayanlar, hile açanlar, AFK kalanlar, trolleyenler, chatten sövenler. Bu oyunların zaten en büyük eksisi hileye çok müsait olmaları. CS oynarken hiç hileyle karşılaşmadım diyen var mı aranızda mesela? Her roundu verdiğini varsayarsak CS'de zaten bir maç en az 13 round sürüyor. Karşıda hile varken 13 round boyunca hadi oyna bakalım ne kadar zevk alacaksın. Sinirlenip Alt F4 atayım desen bu sefer de ceza alıyorsun. Yılların Valve'ı bu sorunu çözemiyor. Hatta çözemiyor değil, bence çözmek istemiyor. Çünkü oyununu oynayan yüz binlerce insan bundan şikayet ediyorsa ve sen hala bu sorunu çözmüyorsan bu iyi niyetli bir yaklaşım değildir bence. Zaten bu oyun havada karada her şekilde oynanıyor. Çok da umurumda değil demek istiyorlar gibi geliyor bana. Diğer tarafta MOBA oyunlarına bakarsan o da zaten apayrı bir dünya. Ben bir türlü ısınamadım MOBA'ya niyeyse. Özellikle ilk sezonlardan beri League of Legends oynamıyorsanız sonradan alışmanız inanılmaz zor oluyor. Bunun yanında eşleştirme sistemleri de saçma ve adaletsiz. Smurf hesap muhabbeti var mesela. Bu konuda çok yapılacak bir şey yok tabii ama yine de oyun zevkinizin içine ediyor. Adam çok iyi bir oyuncu ama sırf belki arkadaşlarıyla oynamak için yan bir hesap açıyor ve oradan oynuyor. Sizin içinizden geçiyor. Buna çok fazla yapılacak bir şey yok gibi görünüyor ama KDA oranına göre bambaşka bir eşleştirme sistemi getirebilirler. Rank sistemi, puan sistemi falan buna çok uygun değil bence. Son zamanlarda mesela Street Fighter 6'ya sardım. Bakın bu oyun cidden inanılmaz zevkli. Grafik anlamında, kontroller anlamında bayağı iyi. Ama oyunun öyle bir sorunu var ki insanı çileden çıkartıyor. Mesela casual modda oyun oynarken karşıya çok yüksek ranklı rakip geliyor. Tabii şimdi şunu söyleyenler de olacak. Ya işte kendinden daha yüksek ranklı biriyle oynamazsan kendini geliştiremezsin diyecekler. İlla ki çıkacaktır. Street Fighter'da senden güçlü bir rakip geldiği zaman sinir bozucu oluyor maç. Elin kolun bağlı dayak yiyorsun ve belki de oyunda en ama en gıcık olduğum durum rakibin bir hareketi belleyip knockout edene kadar aynı şeyi yapması. Savunmak falan da mümkün olmuyor çoğu zaman. Sırf Bu yüzden kol kırmışlığım da vardır bu arada. Bu adamları yolda görsem büyük ihtimalle omuz atarım. O kadar sinirliyim onlara. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Mesela FIFA, yeni adıyla FC 24 veya 25 hangisini oynuyorsanız. En son FC 24'ü oynadım ve sonra dedim ki ben bu oyunun zaten her sene aynı oyunu çıkartıp duruyorlar. Bir de online maçlarda momentum denen bir saçmalık getirmişler. Anlamsız bir şekilde oyun bir anda sizi nerfleyip rakibi boostluyor. O saatten sonra istersen boş kaleye 2 metreden şut çek, direkten döner yani, emin olabilirsin. Bu biraz abartı olmuş olabilir ama FC oynayanlar ne demek istediğimi kesinlikle anladı. Rekabet değil, tam aksine adaletsizlik oluyor bu sistem. Çünkü karşıda bariz bir şekilde senden kötü oynayan bir adam var. Sırf oyundan soğumasın diye momentumu karşıya vermesi büyük bir saçmalık. Madem öyle herkese dişine göre bir rakip ver yani. Ben karşıdaki adamın gönlünü eğlendirmek zorunda değilim ki. Bu oyunu alıyorsanız bunlara hazırlıklı olmanız lazım ya da gidip kariyer modunda falan oynamanız lazım. Diğer bir sorun da ping. İnternet hız ortalamasında dünyada sonlardayız. Oğlum bu pingler falan ne böyle ya? Zaten kolay kolay win alamıyorsun böyle oyunlarda. Bir de yüksek pingle mücadele etmek inanılmaz sinir bozucu oluyor. İnternetlerimizin çok yavaş olması ve oyun sunucularına uzak olmamız bizim bayağı bir dezavantajımız oluyor online oyunlarda. Her şeyi bir kenara bırakalım, sürekli aynı şeyleri yapmak insanı bıktırıyor. Bir online oyunu iyi oynayamıyorsanız iyi oynamak için oyunda çok ama çok uzun zaman geçirmeniz lazım. Ne oluyor? Oynadıkça oynuyorsunuz, oynadıkça oynuyorsunuz. Sonra bir bakmışsınız binlerce saat harcamışsınız bu oyunlara. Tamamen tercih meselesi ama bu oyunlar sürekli kendini tekrar eden yapılara sahip. Bu oyunlara çok az yenilik gelir ve genellikle gelen yenilikler oyun içi kozmetik ürünlerden ibaret oluyor. Böyle bir kısır döngünün içine girdiğiniz zaman aslında oyun oynamaktan ziyade başka bir şeye dönüşüyor yaptığınız şey. Bu döngüyü kırmaya çalışan tek bir oyun biliyorum. O da Fortnite. Hayatta kalma oyunuyken bir evren haline getirdiler oyunu. Son zamanlarda çok oynamasam da eskiden bayağı bir oynardım. Oyun içi etkinlikler, konserler, farklı modlar falan derken oyuncuyu sürekli kendi evreninde tutmaya çalışan, oyuncularına değer veren bir yapım görüyoruz. Bu takdir ettiğim bir şey ve beni oyuna çeken bir unsur ama her online oyun için bunu söyleyemeyeceğim. Mesela MMORPG veya looter shooter türlerinde kendinizi genellikle aynı döngüyü tekrar ederken buluyorsunuz. Bir görevi yapıyorsunuz, ödül alıyorsunuz, sonra benzer bir göreve gidiyorsunuz. Günün sonunda aslında yaptığınız şey saatlerce aynı şeyi tekrarlamaktan ibaret. Bazı oyunlar bu mekanikleri ustaca süslüyor. Size her defasında farklı bir şey yapıyormuşsunuz hissi vermeye çalışıyor. Ama günün sonunda tüm bu çabanız sadece bir level atlamak veya loot elde etmek için oluyor. Peki bu tatmin edici mi yoksa bir süre sonra kendini tekrarlayan bir alışkanlık haline mi geliyor? Bana kalırsa tamamen alışkanlıktan ibaret. Mesela bir süre önce Diablo 4'e başladım. Bayağı bir oynadım. Sonra dedim ki lan ben sürekli aynı şeyleri yapıyorum. Sonu da gelmiyor bunun. Sonuçta bir Elon Musk da değiliz yani. Canavar kes, level atla, item düşür, sonra zindana gir. Zindanı canavarlardan temizle, boss fight'a gir, unique item düşür. Sonra tekrar canavar kes. Kısır döngü. Bu tarz oyunlar inanılmaz zaman ve emek istiyor gerçekten. Ama arada girip bir keyfine de oynanabilir tabii ki. Bir diğer konuysa rekabet. Yani rekabet hayatın her alanında var bak. Bu kaçınılmaz bir şey. Online oyunlar oynuyoruz çünkü rank sistemleri var. En iyisi olmaya çalışıyoruz. Herkesten daha güçlü olmaya çalışıyoruz. Ben bunlara gelemem. Çünkü bu insanı gerçekten strese sokan bir şey. Tabii oyunlardan ne beklediğiniz de önemli. Eğer amacınız rekabetse, başkalarından daha iyi olduğunu işte kendine hissettirmek istiyorsan, başkalarını yenmek istiyorsan online rekabetçi oyunlar zaten tam sana göre. Ama ben eğlenmek istiyorum. Hayatın stresinden biraz uzaklaşıp farklı dünyalara girmek istiyorum. Zombi kesmek istiyorum oğlum ben. Farklı hayat hikayelerine şahit olmak istiyorum. Bir şeyleri craftlamak istiyorum. Milletin hilesiyle, ping sorunlarıyla falan uğraşamam ben. Ve yani online oyunlar gerçekten strese sokuyor insana. Aşırı tryhard oynayan bir ekibiniz varsa illaki bir tartışma, bir gerginlik yaşanıyor. Zaten şöyle de bir şey var. Tryhard oynayan insanlarda benim gördüğüm genel olarak bir gerginlik durumu var günlük hayatta. Oğlum bir salın lan. Bu kadar ciddiye almayın şu oyunları. Tamam biz de kazanmak istiyoruz ama hayatımız bu oyuna bağlıymış gibi bir durumun içine girmeye de gerek yok yani. Alt tarafı birkaç maç atıp çıkacağız. İnanılmaz çekilmez oluyor oyun oynarken yaşanan bu gerginlikler. Bunu niye yapmadın, şunu yapsana. Bir de bu arkadaşların genelde kendi yaptıkları hataları başkalarına atma gibi bir eğilimleri var. Her şeyi bir kenara bırakalım. Zaten bir oyunu bu kadar ciddiye almak kişinin kendine de zarar. Peki tamamen bırakmalı mı bu oyunları? Tabii ki hayır. Arada girer oynarsınız. Yani ben en azından böyle yapacağım. Online rekabetçi oyunlara tövbe ettim gibi bir durumum yok. Arada girer oynarım. Bahsettiğim şey bu oyunlara harcanan zamanın birçok insan için ve özellikle benim için tamamen bir vakit kaybı olması. Günün sonunda 3-5 rakibi yenip tekrar başa sardığımız oyunlar olduğunu unutmamak lazım yani. Rekabet arada sırada lazım tabii. Ben de severim rekabeti ama her şeyi dozunda ayarlamak lazım. Benim bundan sonraki önceliğim single player oyunlar olacak. Bu arada online oyunlar derken mesela Forest gibi, It Takes Two gibi çevrim içi eşli oyunlardan bahsetmiyorum. Bu oyunları ayrı tutuyorum. Single player oyunlar candır. Online oyunlarsa online oyunlar öyle değildir işte. Size de tavsiyem sizi gereksiz yere geren, sinirlendiren şeylerden uzaklaşın. Bu sadece bir oyun olmak zorunda değil. Başka bir şey de olabilir bu. Size bir yararı olmuyorsa veya size iyi gelmiyorsa zamanınızı onunla harcamak, ona vakit ayırmak dünyanın en saçma aktivitesi. Şunu unutmayın. Bir oyun size keyif veriyorsa güzeldir. Ama eğer sizi strese sokuyorsa veya kendinizi kötü hissettiriyorsa onu oynamanın hiçbir anlamı yok. Zamanınızı size değer katan, size iyi gelen şeylerle doldurun. Online oyunlarla alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmında mutlaka paylaşın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.